Bugün sizlerle birlikte Dragon Ball Z ve Dragon Ball Kai'nin farkına bakacağız arkadaşlar. Bu iki seriyi karşılaştıracağız. Fakat karşılaştırmaya geçmeden önce beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone değilseniz de abone olmayı unutmayınız. İlk olarak arkadaşlar orijinal Z ve Kai arasındaki animasyon farkına değinmek istiyorum. Çünkü birçok kişi animasyon farkının olduğunu düşünüyor ama aslında işler öyle değil. İkisi de Dragon Ball Box'ın görüntüsünü kullanıyor. Zaten Z orijinal yani klasik hali. Kai da onun üzerine oynanmış fakat birebir aynı çözünürlüğe sahip. Sadece Kai sürümünün renkleri Z'ye göre daha açık. Bu bazı yerlerde, daha doğrusu bazı sahnelerde çok daha güzel duruyor. Ama bazı sahnelerde de o doğallığı bozmuş oluyor. Bazen çok parlak gelebiliyor sahneler. İkisinin de Blu-ray versiyonu yani bin seksen p sürümü de mevcut. Zaten Kai birçok kez elden geçirildi ve en sonunda bin seksen p Blu-ray halde yayınlandı. Burada işler biraz değişiyor. Orijinal yani Dragon Ball Z Blu-ray arkadaşlar zaten renkleri düzeltilmiş ve daha orijinale yakın, daha güzel duruyor. Ama Kai'de zaten yine renkler aynı, açık bir şekilde. Yani Blu-ray tercihinde Z daha güzel. Diğer türlü zaten dediğim gibi ikisi de aynı kaliteye sahip. O durumda Z veya ne bileyim Kai daha iyi bir şekilde yorum yapılamaz. Çünkü ikisi de aynı kaliteye sahip. Burada sadece gözünüze hangisi daha hoş geliyorsa o seriyi tercih edebilirsiniz. Sansür. Bu konuya değinmek lazım arkadaşlar. Çünkü Z'de sansür yokken Kai versiyonunda bayağı bir sansür var. Nedir buna örnek olarak? Mesela Raditz dövüşünde Goku biliyorsunuz midesi adeta deliniyor ama Kai'de orayı kapatıyorlar. Aynı zamanda o gibi benzeri sahnelerde artık kan yok. Kanı tamamıyla sansürlemişler. Aynı zamanda biliyorsunuz bazen orta parmak vesaire gösteriliyor. Bu durumda da maalesef orta parmak sansürlenmiş oluyor. Böyle yumruk gibi duruyor. Bayağı bildiğiniz orta parmağı oradan kesmişler. Aynı zamanda mesela örnek olarak aklıma gelen Goku'nun bebek hali. Orada da biliyorsunuz çıplak ve o sahneleri bile sansürlüyorlar. Büyük farklardan bir tanesi de zaten Z ve Kai arasında bence kesinlikle sansür. Daha çok çocuklar da izleyebilsin diye yapılan bir değişiklikler bunlar söz konusu. Buna göre de tercih yapabilirsiniz. Müzik ve seslendirme, burası da çok önemli arkadaşlar. Dragon Ball Z'de biliyorsunuz ikonik müziklerimiz var. Yani Saiyajin ilk defa Goku'nun Saiyajin olduğu dönem veyahut Gohan'ın mistik olduğu dönem, o müzikleri illa hatırlıyorsunuzdur veya Cell'e karşı olan dövüşünde. Bunları kesinlikle unutmuyoruz. İkonik olarak, o yüzden bunun bence çok güzel bir his olduğunu düşünüyorum ve gerçekten o sahneyle bütünleşmiş. Kai'de müzik burada komple farklı, daha modern bir müzik tercih edilmiş. Yani aslında sıfırdan bir beste söz konusu diyebiliriz. Onun da müzikleri oldukça güzel. Bu bundan daha iyidir, şu bundan daha iyidir. Burada yine diyemem. Yine bu kişiye kalmış bir şey. İkisinin de müziklerinin ve bestelerinin oldukça iyi olduğunu söyleyebilirim. Burada yine siz tercih edebilirsiniz. Maalesef size burada bunu gösteremeyiz çünkü telife girer. Yani dinletme şansımız yok. Ama ikisinin de oldukça iyi olduğunu söyleyebilirim. İkinci bir kısım ise arkadaşlar seslendirme yani dublaj. Dublaj kaydı arkadaşlar sıfırdan alınmış. İkisi de zaten biliyorsunuz hem Z hem Kai stüdyo kalitesi, sadece Türkiye'de bunu maalesef Yani yapan ekipler çok iyi verememiş. Encode kısmında bayağı bir hata yapılmış diye düşünüyorum. Çünkü bendeki kaynaklarda ikisinin de sesi oldukça net, oldukça güzel. Yani hangisine aşinaysanız onu tercih edebilirsiniz. Mesela Kai bana biraz tuhaf geliyor. Çünkü şöyle düşünün. Yani yirmi otuz yıl sonra gelip ses aktörleri tekrar stüdyo başına oturup sıfırdan bir çekim yapıyorlar ve burada gerçekten sesinin değiştiğini anlayabiliyorsunuz. Özellikle benim için Z'de mesela Goku daha gençken o sesi alıyordum ilk başlarda. Ama Kai'ya gittiniz mi sesi daha tok olmuş oluyor. Yani bizim bildiğimiz Goku gibi oluyor sesi. Bu aynı zamanda diğer karakterler için de geçerli.
そのおかげでオラはこの地球に来られたんだ。感謝しなきゃな。そのおかげでオラはこの地球に来られたんだ。感謝しなきゃな。
Ama ikisinin de sesi oldukça güzel. Dediğim gibi burada tek önemli fark Kai'nin sıfırdan dublaj yapması. Ve son olarak arkadaşlar bence en önemli kısma geldik. Bölüm ve filler kısmı arkadaşlar. Kai ilk başta yüz elli dokuz bölüme sahipti. Sonra dört beş defa değişikliğe uğradı. Ve şu an yüz altmış yedi bölümü var. Dragon Ball Z'nin bölümü ise tam tamına iki yüz doksan bir bölüm. Dragon Ball Z'nin filler oranı yüzde on üç iken Kai'nin filler oranı yüzde bir. Filler ne diye soracak olsanız kısacası doldurma bölüm diyebiliriz. Yani aslında hikayede olmayan şeyler. Zaten direkt matematik yaparsanız Kai aslında birçok canon bölümleri de sildiğini anlamış olursunuz. Yani bu anlamda aslında Kai direkt Dragon Ball Z'nin özeti. Birçok kişi Dragon Ball Kai'nin Dragon Ball Z fillersiz hali olduğunu düşünüyor ama böyle bir şey değil. Bayağı aslında bir canon bölümlerde siliyor. Daha çok hızlandırılmış, dediğim gibi özet hali gibi düşünebilirsiniz Z'ye nazaran Kai'yi. O yüzden burada yine olay aslında sizde bitiyor arkadaşlar. Eğer uzun bir maraton arıyorsanız Dragon Ball Z'yi tercih etmeniz lazım. Ben kısadan bitireceğim derseniz Dragon Ball Kai'yi de izleyebilirsiniz. Hızlı hızlı bitirebilirsiniz. Buradaki en önemli fark bence şu. Dragon Ball Z'de karakter gelişimi çok daha güzel. Çünkü hızlıca geçmiyorlar. Güzel güzel işleye işleye gidiyorlar. Bu anlamda karakterin nasıl güçlendiğini vesaire görüyorsunuz. Kai'de birden bir karaktere bakmışsınız, çok güçlü karşınıza çıkabilir. Yani bu karakter gelişimini tam tamına hissetmeyebilirsiniz. Yine dediğim gibi burada seçim yaparken olay sizde bitiyor. Hızlı hızlı bitirecekseniz Kai, uzun bir maraton arıyorsanız Dragon Ball Z'yi tercih edebilirsiniz. Sizlerin de arkadaşlar bu konuda fikrini almak isterim. Yorum kısmına belirtirseniz sizce hangisini izlemeleri lazım veya siz hangisini izlediğinizde size daha güzel geldi. Dragon Ball Z mi Kai mi, yorumlara yazabilirsiniz bunu. Ayrıca beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.